Vallahi en büyük eksiklikler bence hani yollarla kaldırımlar, çöpler. Yani en büyük sıkıntı bence bunlar yani. Yani park bahçeleri isteriz. Hani oturma alanları, hani piknik alanları. İnsanların oturup rahatlıkla hani bir şeylerin paylaşmasını bekleriz yani. Yeşil alanları tabii ki bekleriz. Yani daha iyi bir çevre, daha iyi bir temizlik bekleriz yani çalışması.
Ya eksiklik her zaman var kızım. Yok yok olabilir mi? Her zaman eksiklik var. Temizlik olsun. İlk ondan ondan başlayalım. Her şey yani imanımızın yarısı temizliktir. Temizlik. Ben onu diyorum yani. Ne kadar ilgi olsa o kadar iyi bence. Öyle diyelim. Gene de oyum her zaman yani insanlara olmuştur yani. Saygı duyduğumuz insanlara vardır yani. Arkadaşımızdan memnunuz aslında ama yapacak da çok bir şeyler de var.
Vallahi hiç, onda hiçbir şey beklemiyorum. Onda hiç bek- bir şey beklemiyorum. Yani pek ne yapacağım?
Belediye bir şey yapmadı ki ablam.
Valla bizim mahallede o çöp bidonlarının yer altına almasını istiyoruz. Bu otuz beşli yoldayız. Ondan sonra bir de o gider kapakları var ya. Onlar gece arabalar geçerken benim evim yol kenarında çok gürültü ses yapıyor. Onları yapılmasını istiyorum. Kentsel dönüşüme yapılmasını istiyorum. Ama bu yeni doğanda bazı evler imar yok. Hep gece kondu. Dediğim gibi çöplerin yer altına alması, bir de giderlerin güzel yapılması, bazı asfaltların kırık olması. En çok gece gürültü geliyor. Benim torun evde rahatsız oluyor. Birdenbire kapak sesi gelince torun kalkıp ağlıyor. Ondan dolayı.
Çocuk parklarının yapımı yani bayağı bir döküntü halinde. Şu aşağıda oturuyorum. Mustafa Sümenoğlu Parkı var orada. Çok kötü durumda.
Her şeyi.
<laughs> E, belediyemiz yani ne yaparsa biz yine memnun oluruz. Yani genelde çocuk parkları, bahçeler, temizlik. Odur, başka yani pek fazla bir beklentimiz yok. Zaten çalışıyorlar da sağ olsunlar. Herhangi bir sıkıntı şu ana kadar görmedik. İşte parkların durumu biraz vahim gibi görünüyor. Eğer siz de görmüşseniz zaten farkındasınız. Yani başka da şu anda bir şey yok. Yapıyorlar yani, görüyoruz.
Vallahi orayı bir gelip çekin ve görün. Asfalt konusunda olsun, altyapı çalışmasında olsun herhangi bir, yani bayağı bir sıkıntısı var. Yani hiçbir şey yapılmadı ki Yeni Doğan'a. Bir gelip görürseniz daha iyi olur. Söyleyecek bir şey yok.
Gönlüme göre her şeyi isterim de yapan ki.
Bizim mahallemiz, ben ilk önce şeyde oturuyorum. Gürsu Toki'de oturuyorum. En büyük eksikliğimiz orada yine anlatmıştık biz. Bankamatiklerimizin olmayışı bu bir. Mesela emekliler oradan para çekecek. Geliyorlar buraya bankamatikte para çekmeye.
Bir ikincisi de oradan hastaneye direkt araba olmayışı da çok büyük sorun. Mesela rahatsızlanan bir hasta yine hani ihtiyar yaş fark etmiyor. Otobüse binecek, gelip burada inecek. Burada tekrar bir otobüse binip Şevket Yılmaz Hastaneye veya diğer hastanelere gidecek. Hani en büyük sorun orada ulaşım. Bir de bankamatikler. Ya tabii mahallede sorunlar bitmiyor. O kadar çok sorun var ki ama şu anda yeni seçilmişler var. Tekrar aynı seçilenler var. Sorunlar hep aynı. Devam ediyor bence. Şöyle açık konuşmak gerekirse ben e, bir değişimden yanaydım. Yine olmadı o değişim. Onun için hiçbir şeyin değişeceğine de inanmıyorum. Yani dört beş sene, dokuz on sene nasıl sürdüyse burası yine aynı şekilde insanları kırmamak adına söylüyorum ama bence çok büyük hizmetlerin, çok büyük değişimlerin olacağını zannetmiyorum. Yine aynı şekilde devam edecek gibi geliyor bana. Çünkü eğer bunlar geçmişinden bir ders alıp da ya biz farklı şeyler yapalım derse ya güzel umutlarım var ama yok aynı şekilde insanlar beni yine seçti. Bu Gürsu yine aynı şekilde kalsın derse bence hiçbir umut yok.
Her şey eksik. Spor sahası eksik, evet. Parkımız eksik, kaldırımlarda vatandaşı işgal eden yollarımız eksik. Daha ne diyelim? Bir de parklar önemli olan, bir dinleme parkımız yok. He, umumi tuvaletimiz yok, en büyük sorunlardan biri. Araba garajı yok efendim. Şikayet şikayet çok yani. Bunlar hiç bu zamana kadar hiç olmadı yani. Onun için ilgilerinizi iletirseniz memnun oluruz efendim.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim, hani Gürsu'da uzun süredir oturuyorum da hani genel olarak konuşayım, sadece mahalle olarak bakmayayım. Çünkü e, genelde burada bir yerleşim yerinde oturan kişi bir başka mahalleye taşınabiliyor veya bir başka bölgeye. O yüzden e, Gürsu'nun genel olarak hani park sıkıntısı yok. Yani normal şey parkı, hani oturduğumuz e, mahalle parkları, bunlar yeterince var e, şeyde, içeride, mahallelerde ama e, daha çok e, mesela normal e, caddede kullanacağımız e, dükkan tarzında değil de hani bir e, şey olabilir, e, alışveriş mağazası gibi, hani küçük çapta değil de hani A V M tarzında içinde gezip yemek yiyebileceği e, böyle merkezi bir noktada, özellikle belediye binasına yakın veya Özdilek var yukarıda, o tarafa yakın bir bölgede bir alan tasarlayabilirlerse, e, çünkü genelde insanlar buradan şeye e, uzak on on beş kilometre yapmak zorunda kalıyor. Yani en azından bir yerde gezmek için, zaman geçirmek için. Her etkinlikler oluyor yazları ama o etkinlikler yeterli değil. Çünkü senede bir sefer, iki sefer oluyor. E, bence öncelik olarak onu diyorum. Yani A V M tarzında bir yer, gençlere yönelik özellikle. Bir de yüksekokul. Mesela yüksekokul gelebilirse bu tarafa. Mesela Mudanya'da bilginiz vardır belki, üniversite açıldı orada, Mudanya Üniversitesi. Gürsu'da da bir tane yüksekokul yapabilirsek E, hem dışarıdan öğrenci etkinliğini ve esnafa e, müşteri kazandırma e, şansımız artar. Hem de e, hareketlilik gelir yani. E, bir de son olarak şunu da söyleyeyim. E, belediyenin e, tesisleri genelde burada açılan tesisler kendilerine özel tesisler açılıyor. Mesela kadınlara yönelik bir kıraathane açılıyor falan. O tarzda değil de halka açık şey yapabilirsek mesela kütüphane olabilir. Bu Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı var. Görmüşsünüzdür. Millet kıraathaneleri. O tarzda bir insanların kitap okuyacağı veya orada zaman geçirebileceği şey alanda yaratabilirsek çok iyi olur. Yani Gürsu'nun sorunları çok ama sosyal anlamda diyorum ben. Hani ben genelde sosyal olarak dışarıda çok zaman geçirdiğim için o tarzda eksikliği çok görüyorum burada muhakkak. Ama ileride inşallah bunlar da e, düzelir yani. Öyle söyleyeyim.
En büyük eksiklikler şu pazar yerinin kaldırılması. Hani kapalı pazarın değil de normal pazarın kaldırılması. Ona istinaden bir sürü yapılması gereken şeyler var. Bunları sırma. Şimdi yeni gelen belediye başkanı zaten eski dönem belediye başkanı. Artık bunları kendisi daha iyi biliyor. Üç dönem, üçüncü dönemi kazandı. Bazı eksikleri kendisi daha iyi biliyor. Umuyorum ki yapacağından da inanıyorum. Ya kazandırılması gereken ilk önce vatandaşların şu toplu taşımayla ilgili bir sıkıntısı var. Bu çok büyük bir sıkıntı şu anda Gürsu için. Ama bunu nasıl çözerler? Bir minibüsleri kaldırdılar, minibüsleri otobüse çevirdiler. Bunlar pek randımanlı olmadı. Yani tatmin etmedi mahalleyi de. En büyük sıkıntı şu anda gözüken o. Onu da bir çözerseler diğer şeyler zaten normal rutin yapılacak şeyler.
Güzel şeyler ya- olduğuna ben inanıyorum yani bu sık sık geliyor buraya. Burada güzel şeyler yapıldığına ben şahit oluyorum. Burada eksi olan yani biraz çevre, tabii o da bizden de kaynaklanıyor. Yani çevre, sokakların, kaldırımların daha temiz olması o eksiklik. Yani gerekirse işte Avrupa düzeni, Avrupa'da bir tane sigara izmariti attığın zaman ceza yiyorsun. Mümkünse bu belediye bizim ülkemizde bu uygulanması gerek. Kimse sokağa çöp atmasın. Bir sürü çöp kovalar var. Daha fazla kovaların çoğaltılması gerek, değil mi? O kadar.
Hiçbir eksikliğimiz yok. Belediyemiz çok iyi çalışıyor. Bütün her şeyimizi yaptı. Allah, Allah razı olsun.
Ben Gürsu Toki'de oturuyorum. Maalesef hiçbir şey yok. Ne belediye namına ne büyükşehir namına hiçbir şey yapılmadı bugüne kadar. Söyleyecek bir şey yok.
En büyük eksiklik e, altyapı sorunu. E, başka da eksik yok yani şu anda. Altyapıyı kazandırmasını isteriz. E, Yani iş konusunda yani yardımcı olmasını isteriz. Öyle.
Evet, mahallemizde aslında güzel bir parkın olmasını istiyoruz. Ailenin oturabileceği, tamam mı? Bir çay bahçesi parkın içinde. Akabinde altyapıda sorunlar var. Ben İstiklal Mahallesi'nde oturuyorum. Orada e, aslında güzel bir muhtarlık binası yapılsa e, güzel olur. İşte az önce de bahsettik. Yani bu işte bunların yanında da e, yine altyapıyla ilgili olsun, tamam mı? Güzel bir park olsun. Orada oturma alanları, banklar olsun. Çok çok böyle faydası olur. Çok çok iyi olur. Yani e, çocuklar için oyun alanı olursa çok çok iyi olur, faydalı olur.
Hmm, mahalledeki eksiklikler, yoldaki pislikler. He, temizlemek lazım oraları. Ama normalde olmuyor. Ha, ekmekleri yola bırakıyorlar. Ben toplamak zorunda kalıyorum. Onlar var işte. Yani alıyorlar ekmekleri, yemiyorlar, atıyorlar. Çöpe atıyorlar. Ona göre neler kazanması lazım? Yani her şey bekliyoruz. Her şey. Normalde her şey olması gerekiyor ama hiçbir şey yok ortada. Ben ben diyorlar ama ortada bir şey yok. Ha, şöyle bir şey var. Ee, benim oğlum evlendi kirada. on bir bin kira veriyor ama veremedi işte, olmadı. Olmayınca olmuyor. on bir bin kira olur mu? on yedi bin kira olur mu? Olmaz değil mi? on iki bin zaten şey asgari ücreti. Nasıl yapacağız bu işi? Nasıl olacak bu iş? Olmayacak değil mi? Öyle işte. Canım. Şimdi şöyle bir şey var. yüz elli bin e, e, reisimiz verecekti. Onu da vermedi. O da ortada yok. Ha, onu bekliyoruz işte. Ne zaman verecek, ne zaman olacak? Hayatım böyle bir şey olur mu? Bak şimdi gezdik, dolaşıyoruz böyle. Ama hiçbir şey alamıyoruz. Baka baka geziyoruz yani. Çocuklar da yanımda, e, torunlar da yanımda. Ne olacak bu iş? Yani çok zor. Gerçekten zor.
Benim mahallem eski, Toki'de oturuyorum. Yol. Kestirme yol verdi, sözü verdiler. Hiçbirini yapmadılar. Ondan sonra ne diyeyim yani, ulaşımda çok sıkıntı çekiyoruz. Otobüsler aha böyle gidiyoruz. Söylüyor söylüyor, kimse umursamıyor ki. Mahallemize kestirme yolunu verdikleri sözü yerine getirsinler. Bir. İkincisi hastane, ulaşım. Başka da bir şey istemiyorum. Bir de mümkün, mümkün olduğunca işte bizleri görsünler. Başka bir şey istemiyorum. Ne isteyeceğiz? Geçi bu seçimde de ben kimseye oy vermedim. Vermem de bu saatten sonra. O, oy zaman hatırlıyorlar. Seçim bitti mi tekmeye vuruyorlar. Bizim en çok ulaşım sıkıntımız var. Gürsu Toki'de oturuyorum ben. Bizim en çok sıkıntımız yol.
Yolumuzu buradan veriyorlar. Tamam git gel aşağı yukarı çok sürüyor. Bir kırk beş dakika sürüyor. Sanayide gidip gelmeye çalışmada sıkıntı çekiyoruz. Aha böyle yetmiyor otobüs sayısı. Şimdi dört yüz konut daha yapıldı oraya. O da faaliyete geçti mi nasıl gidip nasıl geleceğiz Allah bilir. Ne diyeyim yani, belediyeden beklentim o. Başka ne olacak? Açık konuşuyorum. Ben AK Parti üyesiydim. AK Parti'ye de bugüne kadar iki tane teyze oğlumdan da düşman oldum. Ama vermem.
Çöpler alınmıyor mahallelerden. Çok pislik var mahallelerde. Odur, sadece o. Çok bir şey bekliyoruz belediyeden de ama yapacak mı? Çok bir şey diyor ki yapacağım ama hiç görmüyorum. Ciddi söylüyorum, görmüyorum belediyeden. AK Parti belediyeden memnun değiliz. Aşağısı olaydı yine bir şey olurdu. AK Parti beş yıl gitti.
Genel olarak yolların durumu pek iyi değil. Çukurluklar e, oluyor, zamanla düzeltilmiyor. Ya belediye ilgilendirir mi bilmiyorum ama genelde e, sokaklarımız dar, araba park sorunu var. E, evlerin altına e, ruhsat olarak e, ev izni veriyorlar. Mesela projede otopark var. Bunu bir şekilde eve çeviriyorlar. E, bunu otopark olarak projelendirildiyse otopark olarak kalsın. Sokakta araba park sorunu olmasın. Yani bunu çözüm bulabilirseler bir nebze rahatlar. Yani çok dar sokaklar var. Adam mesela arabasını park edecek yer bulamıyor. Misafiri geliyor, yer bulamıyor. Belki iki yüz üç yüz metre sağa sola götürüyor arabasını park etmek için. Buna çözüm bulabilirse büyük bir sıkıntı olarak bunu görüyorum. Başka bir aklıma gelen yok. Biraz e, park alanları, çocukların oyun için park alan sıkıntısı var. Bu yetersiz gibi geliyor oyun için. Bunlar çoğaltılabilir.